Hello everybody, this is your English teacher Miss Kaymak and I hope you all are doing well. Today we are going to start 6th grade units and we are going to learn the unit 1 first. Let's look at them all together. In this unit we are going to learn asking and telling time, yani saati sormayı ve söylemeyi öğreneceğiz. İngilizce'de saat kaç diye nasıl sorarız? What time is it diyerek İngilizce'de saat kaç diyebiliriz. What time is it ya da what is the time diye sorabiliriz. Tam saatleri söylerken saatten sonra o'clock deriz. Mesela saat 10. It's 10 o'clock. Okay? Şuradaki saate bakalım. What time is it? It's 3 o'clock. What time is it? It's 5 o'clock. What time is it? It's 2 o'clock. Okay? Tam saatlerde saat söyledikten sonra sonuna ne koyuyoruz? O'clock koyuyoruz. Devam edelim. Geçe demek için past deriz. It is blah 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 past blah blah blah. Mesela saat 6'yı 5 geçiyor olsun. It's 5 past 6. Önce kaç geçiyorsa onu yazarız arkadaşlar. 5 mi geçiyor? Buraya 5 yazmamız lazım. 5. Ardından geçe, past ve kaçı geçiyorsa saati buraya yazıyoruz. 6'yı. 6'yı 5 geçiyor. Tamam. Kala demek istiyorsak da to deriz. It is blah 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 to blah blah blah. What time is it? It's 5 to 9. Önce kaç kalaysa onu yazıyoruz. 5 kalaysa buraya 5 yazıyoruz. Ardından kala anlamına gelen to ifadesini koyuyoruz. Ve son olarak da saati yazıyoruz. 9'a 5 var. 9'a 5 kala gibi düşünebilirsiniz. Saati her zaman en sona yazıyoruz arkadaşlar. Evet, geçe anlamına gelen ifademiz neydi? Past. Kala anlamına gelen ifademiz neydi? To. Peki buçuklu saatleri nasıl söyleyeceğiz? Half past diyeceğiz arkadaşlar. Mesela saat 9.30 demek için it's half past 9. Tamam? It's half past 9. 3.30 demek istiyorsak it Half past three. 4.30 demek istiyorsak it's half past four. 10.30 demek istiyorsak it's half past ten. Okay? Kala anlamına gelen ifademiz neydi? To. Geçe anlamına gelen ifademiz neydi? Past. Güzel. Evet, buradaki saatleri hep birlikte söyleyelim. What time is it? What time is it here? It's 4 o'clock. Değil mi? Tam saatlerde ne kullanıyorduk? O'clock kullanıyorduk. Önce saat söylüyorduk, ardından o'clock diyorduk. Saat 4. It's 4 o'clock. Burada bakalım. Saat 8'e 10 var diyeceğiz. Var, kala anlamına gelen ifademiz neydi? To. Önce dakikayı yazıyoruz. Kaç var? 10 var. 10 neydi İngilizce'de? 10. To. Kaça 10 var? 8'e. 8. It's 10 to 8. Tamam. Buraya baktık. Burada saat 9'u 5 geçiyor. Geçe anlamına gelen ifademiz neydi? Past. Önce kaç geçtiğini yazacağım. It is 5 past 9. Tamam. Buraya baktık. Burada saat kaç? 10.30. Buçukları söylemek çok kolaydı. Neydi? Half past diyorduk. 10.30 demek için it's half past 10. Okay. Evet, çeyrek geçe ve çeyrek kalaya bakalım birlikte. Onlara bakmadık. Arkadaşlar, çeyrek quarter demek. Çeyrek geçiyorsa quarter past, çeyrek kalaysa quarter to kullanıyoruz. Burada saatimiz ne? 7'yi çeyrek geçiyor. It's quarter past. Geç olduğu için past diyorum. Kaçı çeyrek geçiyor? 7'yi. 7. It's quarter past 7. Buraya baktık. Burada da saat 6'ya çeyrek var. Nasıl diyeceğim? It's quarter to 6. Burada saatimiz kaç? Tam 5. It's 5 o'clock. Buraya baktık. Saat 12'yi 10 geçiyor. It's 10 past 12. Buraya baktık. Saat 2'ye 10 var. It's 10 to 2. Tamam. Arkadaşlar, bunu WhatsApp gruplarınızda paylaşıyor olacağım. Lütfen bu şekilde güzelce saatleri de çizerek defterlerinize yazın, resimlerini çekin ve İngilizce öğretmeninize mutlaka özelden atın arkadaşlar. Evet, elimizde böyle bir görsel var arkadaşlar. Şöyle birazcık büyütelim.
Özet olarak geçelim. Bu tarz görseller bizi saatleri anlamada çok çok yardımcı oluyor. Tam saatlerde ne diyorduk? O'clock diyorduk. Mesela saat tam 2 ise it's 2 o'clock. Saat tam 5 ise it's 5 o'clock. Tamam? Yarımlarda yani buçuklarda ne diyorduk? Half past diyorduk. Saat 5.30 diyeceğiz. It's half past 5. Saat 11.30 diyeceğiz. It's half past 11. Tamam. Şimdi şuradakilerin hepsi geçe, değil mi? Buradakilerin hepsi de kala. Geçe anlamına gelen İngilizce kelimemiz neydi? Past. Kala anlamına gelen İngilizce kelimemiz neydi? To. Tek tek bakalım. 5 geçe demek istiyorsak it's 5 past diyeceğiz. 10 geçe demek istiyorsak it's 10 past. Çeyrek geçe demek istiyorsak it's quarter past. 20 geçe demek istiyorsak it's 20 past. 25 geçe demek istiyorsak it's 25 past. Ya da kalalara bakalım. 5 kala demek istiyorsak it's 5 to. 10 kala demek istiyorsak it's 10 to. Çeyrek kala demek istiyorsak it's quarter to. 10, 20 kala demek istiyorsak it's 20 to. 25 kala demek istiyorsak it's 25 to. Mesela şunu söyleyelim. Saat 10'u 10 geçiyor. Evet, sanırım birçoğunuz artık söyleyebiliyorsunuz bunu. Hep birlikte söyleyelim. 10'u 10 geçiyor nasıl diyeceğiz? It's 10 past 10. Saat 1'e 5 var diyeceğiz. 5 var nasıl diyorduk? It's 5 to. Kaça 5 var? 1'e. 1'i de en sona yazıyoruz. It's 5 to 1. Tamam. Evet, bu görseli de lütfen saati de çizerek, yanındaki açıklamaları da yazarak defterlerimize güzelce not edelim arkadaşlar. Not ettikten sonra mutlaka sınıfımızın İngilizce öğretmeniyle paylaşalım. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Haftaya videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.